Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine oyun videosu çekeceğiz. Kötü görünüyorsam özür dilerim. Ee, kamera kötü görüntülü de onun. Bugün sizlerle birlikte yine bir oyun videosu çekeceğim. Ne yapsam çok düşünmedim ama yani
Yan koltuğu bile gözüm üzerine.
yaptığım gibi mi yapsak yoksa daha farklı mı? Bence daha farklı yapalım. Ben hemen eşyaları getiriyorum. Görüşürüz.
Vallahi niye kuru yemiş satıyorsun ya? Niye kuru yemiş?
Evet arkadaşlar, şu anda arkamda gördüğünüz şeyler benim oyuncak evim ve bir tane de arabam.
Güzel. Verdiğin
Aslında arabam daha çok var ama
çıktı. Dedim oğlum Hakan. Öyle dedim benim ayı boğan dedemin kurdu ocaklı tek başına yönetmek olmaz dedim. Bunu duyunca hemen
bu evin arabası bu araba.
tamam dedi Recep'ciğim dedi.
Onun için sesim gelmiyorsa özür dilerim. Uzun biraz olacak. Evet.
Ya yine
Böyle bir miniş logosu olan bir arabamız var. Çok güzel. Bu aslında bir Barbie arabası. Ama ben yani Barbie Barbie'ler için de kullanıyorum bazen. Bazen başka şeyler için de kullanıyorum. Bu arada burada bir tane koltuğa koyuyorduk, yani koltuğa seriyorduk. O var. Hemen koltuğumuza yerleştireyim. Ve ben bu evi şimdi biraz dağıldı. Tekrardan yapacağım. Ve sizlerle birlikte yapacağız, yani yapacağım değil, yapacağız. Her şeyi çıkarttık. Aa, bu arada burada Magic Mix'siz şey var. Magic Mix karakteri. Biraz kötü görünüyor olabilir dediğim gibi. Merhaba.
Aferin oğlum. Aferin sana. Helal olsun vallahi.
Burada da güzel bir tane kız var, bebek var.
Sana. Bak bir
Merhaba.
söylemiyor. Gitmedim.
Evet. Her şeyi çıkardım. Şu anda hiçbir şey yok arkadaşlar.
Hakikaten ya İdiot ya. O zaman pek arkadaşın yok senin.
Şöyle. Garajı yok ama olmasını isterdim.
Arkadaşın yok.
Aslında benim Legolarım var.
Nereden sana?
Onlarla yapabilirim. İsterseniz birlikte başka bir sonraki videoda bu ev, o, bu, bu ev, oyuncak evimize bir garaj yapalım.
Sonuçta ben iş etabını evlenme etabını anlatabiliyor muyum?
Tamam bulalım bunun siteleri var.
Bu arada evimi süslememi istiyorsanız
Ben sana evlenecek kız arıyorum diyorum.
süsleyebilirim arkadaşlar. Ama yorumlara yazmayı unutmayın.
Git arkadaş.
Hemen eşyaları tek tek göstereceğim. Burada bir çalışma masası var.
Ee, bunun için önce nickname bulmamız lazım.
Burada tuvalet.
Nickname. Ne? Nickname yani lakap.
Burada lavabo.
Ee, lakap. Var mı aklınızda bir şey? Olmaz mı ya? Dedemin de benim ortak lakabı. Ayı Doğan. Ayı Doğan benim lakabım Recep Bey. Dedemin lakabını sen filan demez.
Burada bir tane küvet var.
Olur dese böyle olur dersin arkadaş.
Çok güzel bir küvet.
Vitrinime değil iklimime girsin. Kusuruma bakma. Eninde sonunda tanışınca görecek Ayboğan'ı zaten.
Küvet mi bu?
Ee, şimdi hobilerimiz var.
Arkadaşlar ben bunun adını unuttum.
Hobilerimiz evet. Sporla ilgili olsun. Spor olarak at yarışı diyelim.
Sanırım
At yarışı. Evet.
küvet ya bu.
Yakın dövüş. Adama dalarım, iyi dalarım.
Yani küvete benziyor. Şu anda ben de buna bakıyorum.
Daldım mı tam dalarım.
Bence küvete benziyor arkadaşlar.
Ee,
Bunun adını unuttum da.
başka duygusal bir yapıya sahibim.
Yorumlara yazın.
Agresif, kompleksliyim.
Şimdi mutfak malzemelerine geçtik arkadaşlar.
Komple kaldırdığımda
Mutfak malzemeleri de gösteriyorum.
kademeye kaldırınca
Burada bir tane tezgah var.
ve son olarak bir profil resmine ihtiyacımız var.
Mesela
Evet tamam çekelim çekelim.
burada fırın var. Fırının içinden parmağım çıktı.
Gülümseyin Recep Bey. Yalnız üçten geriye say he. Üç, iki, bir.
Burada bir dolap var ama açılmıyor.
Tamam mı? Evet. Evet. Ben bunu akşam evde tamamlarım.
Gerçekten açılmıyor arkadaşlar.
Bak bakalım geliyor.
Şimdi bulaşık makinesine bakalım.
Hemen gelmez Recep Bey. Niye lan? E, hemen gelmez de ondan.
Yine parmağım çıktı.
Ben bunu akşam tamamlarım. Yarın illaki bir iki tane.
Buradaki dolaplar da açılmıyor arkadaşlar. Bir şey olmuyor.
Tamam o zaman yarın görüşelim. Yarın, yarın görüşelim. Tamam zaten
Neden böyle olmuyor bilmiyorum ama yani
Hiç kimseyle paylaşamam. Tamam Recep.
aslında olsa güzel olurdu.
Aç yakın dövüş dedi konuşma.
Böyle ocak, la, e, lava, lavabo değil, tezgah diyelim. Burada bir şeyler şey yapıyorsun. Burada da çatal kaşıkları buraya koyuyorsun herhalde. Sanırım yani. Evet, şimdi odamıza gösterelim. Aslında oda balkon. Biz balkonda yaşam hayatımızı
Randevuyu ayarladım.
sürdürüyoruz. Yani aslında burası kapalı bir yerdi. Ama parçası kırıldığı için çatıydı bir de. Çatı da kırıldığı için ikisi de kırıldı. Bunun bir tanesi daha vardı burada. O var. Getirmeyi unutmuşum. Ama kırıldığı için ben de böyle yapıyorum. Ya aslında balkonda kalanlar da var. Balkon. Mesela biz balkonda yatıyorduk.
Gazoz kapağıyla tabak yaptım. Aslında kötü de durmadı.
Sen ulan bana. Acıktın. Haftada
Arkadaşlar bir şey düştü, hemen alıyorum.
Atıştır. Açlığını yatıştır.
Biraz alta düşmüş koltuğun altına.
Yeni Tibet çanları için yoga
Arkadaşlar çok alta düşmüş, hemen alacağım.
Desteği ve
Evet arkadaşlar aldım. Şimdi size sizlerle birlikte ilk mutfaktan mı başlasın? Bütün eşyaları göstermedim ama ilk mutfaktan başlayalım bence. Biraz alt olduğu için çok zorlanıyorum bakmakta. Yani isterseniz geçebilirim. Ama geçince de süresi doluyor. Süreye bakıyorum şu anda. Doluyor. Bu da biraz uzun süreli bir video olacak. Neyse tamam, birlikte yapalım. İlk önce mutfaktan başlayalım. Buzdolabımız böyle.
Çupa çup. Bitmeyen eğlence.
Burası açılmıyor.
Duygularımıza tercüman oluyorum ve şarkımızı başlatıyorum.
Ya niye böyle bu ya? İlla ki oranın da açılması gerekiyor.
Beyaz sabun gücünde sıvı.
Ama yok, açılmıyor. Bu arada tezgahımızı da koyduk. Tezgahımızı şu anda koyduk. Evet.
Var mısın tepsiyle daha
Buzdolabımızı da koyduk.
Daha fazla eğlenmeye?
La
Yaşamaya?
lavaboyu koyacağım.
Lezzete susayınca aç bir tepsi.
Arkadaşlar annem bir şey dedi de ona cevap verdim. Yapmadım yani. Şimdi lavabomuzu koyuyoruz. Şurası. Burası da biraz beni zorlandırıyor. Şöyle ortaya koyalım. Küvetimiz.
Bana Fatih Bey dese ki
Buna hala küvet olduğuna çok inanamıyorum. Böyle de aslında bir koltuk gibi oluyor arkadaşlar.
Tuzsuz diyorsun. O zaman niye önüme koydunuz bu kadar? Ben ne yapabilirim
Ben bunun parçası... Arkadaşlar bu evimin bütün parçaları kayboldu. Ve ben bunları nasıl bulduğuma inanamıyorum.
Üç nerede? Dört nerede?
Yani bu, bu bana bir mucize oldu. Çok sevindim.
Fatih
Arkadaşlar bu arada bir yandan da televizyona bakıyorum. Ama bakmayayım ya. Neden bakıyorum ki? Ben sizinle ilgileniyorum.
Ayağını yerden kesti diye saklandı, uçurdu. Nazar var.
Bu arada elli abone olmak için lütfen bana abone olur musunuz? Başlangıcı söylemeyi unuttum. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olur musunuz? on abonem vardı, dokuza düştü.
En Hamarat Benim yeni sezonuyla Pazartesi Now'da.
Lütfen sizin istediğiniz bütün videoları çekerim. Daha fazla oyun videosu çekelim. Ama bir şartla. Bu videoyu izliyorsanız alttaki abone ol butonuna basabilirsiniz. O butona bastığınızda bana abone olmuş olacaksınız. elli aboneye gelirsek birlikte güzel canlı yayınlar yapabiliriz. Canlı yayınlar yapabiliriz de belki güzel güzel canlı yayınlarda oyun videoları çekeriz. Ama canlı yayınlarda ayıp şeyler derseniz, böyle küfürlü şeyler derseniz canlı yayını kapatmak zorunda kalırım arkadaşlar. Bazıları büyük, benden de büyük olabilir. Belki siz benden büyüksünüzdür. Ben yedi yaşındayım, sekiz yaşına girmeme az kaldı. Eylül'de sekiz yaşına gireceğim.
Yüzde yüz marka
Hayır arkadaşlar, Eylül'de sekiz yaşına girmeyeceğim. Eylül'de değil.
İnsan formasını koklayıp memleketini özler mi? Ringo değil mi bu? Tabii ki Ringo.
Şöyle diyeceğim. Eylül'de değil.
Hasret gideri zaten.
Bingo yumuşatıcı, keratin ve
Gerçekten Eylül'de değil.
rengini, şeklini ve kokusunu korur. Mis kokusu uzun süre kalır. Tertemiz duyguların sponsoru.
Adamın doğum günü Eylül'deydi. Ya ben karıştırıyorum her şeyi arkadaşlar. Ben Eylül'de doğmadım.
Yağlanma karşıtı bakım için L'Oreal Paris Elsev'den yeni Hydra Pure.
Doğum
Hyaluronik asit içeren formülüyle
hangi ayda doğduğumu biliyorum ama
saç boylarına nemini geri kazandırır.
unuttum.
Elsev'den yeni Hydra Pure. Çünkü biz buna değeriz.
Arkadaşlar siz de yorumlara yani böyle çok ilgili bilgilerinizi yazmayın.
En güzel armağan.
Çünkü gerçekten benim de doğum tarihim Eylül değil. Ada ve Lale'nin Eylül.
Daha sağlam,
Bu arada Dünkü videomu izlemeyi unutmayın. Piknik yazarsanız çıkar.
Seviyorsan bazen lezzet yeter kendini anlatmaya.
Piknik videoları yazarsanız çıkar.
Yoğun baharatıyla o ışıltılı cips.
Ya da şöyle yazın. Lena Duru piknik yazarsanız çıkar.
En seveni var ya, lezzet deyince dibine kadar.
Kanalıma girip de bulabilirsiniz. Dün piknik videosu çekmiştim biliyorsanız. İzlediyseniz biliyorsunuzdur. İzlemediyseniz de izleyebilirsiniz. Kanalıma girdiyseniz piknik yazılarına bakarak bulabilirsiniz. İlk piknik videom bu arada.
Çikolata parçaları Dulce de leche
Arkadaşlar bu butona basarak bana like atmış olursunuz.
çikolatası az zeytin yiyenlere çok özel Kediniz hiç bu kadar
bin like'a ulaşmak için elli like'a da ulaşalım ya da bin daha fazla. bin like'a ulaşmak için bana like atabilirsiniz. Beni desteklemek, desteklemek için abone olup like atabilirsiniz. Arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar ben
Sen son üçüncüsün. Her telefona
şeye daldım ya. Basmaya daldım.
Kimse. Son üçüncü Muhittin. Muhittin. Ee, Son üçüncü Muhittin. Muhittin de diyebilirsiniz. İşaret yap birimize. Evet Yiğit çıkar kafayı.
Arkadaşlar çalışma masamızı buraya koyuyoruz.
Bir yere gitmek ister misin? Talk Show Filtresiz yeni bölümüyle bu akşam Now'da.
Evet arkadaşlar. Şimdi nereye geçtik?
Güzel armağan. Kaymaklı dondurması, yüzde yüz çilekli sorbesi, çıtırtılı külahı,
Arada böyle komik, böyle böyle komik gözüküyorsa özür dilerim, bilerek yapmadım.
klasik o
Komik yaptım.
Cornetto'yla kalbini yazar.
Böyle biraz komik gözükebilirim. Neredeyse zaten herkes komik gözüküyor öyle.
Hyaluronik asit içeren formülüyle ikili etki. Saç diplerini yağdan
Bu arada şöyle Barbie'nin böyle bir tane bilgisayarı var. Bu bilgisayar çok küçük. Nasıl çalışıyorum şu anda bilmiyorum. Kapatalım. Barbie Barbie öğretmenin şeysi bu arkadaşlar. Bakın.
Ferahlığı hisset.
Sevdiklerimize en iyisini vermek için. Ama çamaşır makinemiz her zaman en iyi sonuçları vermeyebilir.
Barbie. Barbie logosu var ama gözükmüyor tam.
Persil Jel hızla çözünerek kumaşı ve makinenin derinliklerine giren kir ve kötü kokuları giderir.
Arkadaşlar şimdi sizlerle
Mükemmel temizlik için Persil Jel'e geçin.
balkona güzel bir oturma odası hem de orada vakit geçireceğiz. Arkadaşlar Toca Boca'da çok güzel efsane bir ev yapacağım. Ve
Daha güçlü.
size haber ve bir satın, bir satın alma alacağız. O rengarenk Toca Boca evini alacağız.
dokuz lira elli kuruşa. Hem şokta hem cepte.
Kötü gözüktüysem yine özür dilerim arkadaşlar.
En iyi ulaşmak için
Şimdi burada böyle bir ne varsa bilmiyorum. Öyle bir dosyalarını koymak için herhalde.
en iyi ağız
Bu ne? Masaya mı? Ama bu masada yok. Çünkü söylediğim gibi Lego.
de şampiyon gibi fırçala.
Arkadaşlar tableti şarjı bitiyor. Hemen bitirelim onu.
Olimpik ve Paralimpik oyunları Paris iki bin yirmi dört
Hızlandırmış gidiyor bak. Aslında hızlandırmıyorum. Yani. Arkadaşlar bu böyle böyle. Tabletin şarjı bitiyor. Hızlandırmış yapalım.
Belgeseli izleyeceğiz ya.
Hızlı yapalım. Arkadaşlar böyle koyuyorum. Evet. Koydum güzel güzel.
Bitmek bilmeyen
Çok güzel oldu. Arkadaşlar.
daha fazla.
Miniş.
Casper V I X kırk arttırılmış kamera performansı ve Full H D
Tamam. Kapalı.
Yeni Casper V I X kırk. Hayal şimdi gerçek.
Halı.
Güçlü bir elektrik akımı.
Ve bebeğimizi ye-, ye-, de yatağa yatıralım.
Futbol topu. Gol!
Tabak.
Düşünce akışı. Evet akıyor ama yiyemez. Bu da Eti Tutku'nun kremasını da düşün. Tam kıvamında, akışkan, çok da lezzetli.
Tepsi.
Eti Tutku.
Dondurma. Bir tane daha. Bir tane daha. Açalım buzluğu.
Çılgın seksen Loto'nun dört yüz altmış milyon lirayı aşan rekor büyük ikramiyesi sahibini buldu.
Koy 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 çabuk koy. Hı.
Sıradaki milyoner olma fırsatı Milli Piyango Online'a gel. İlk yüklemene yüz T L bonus bizden hediye.
Evet arkadaşlar, bitti.
Oy şefim.
Şimdi kendi hızlandırmamdan geçtik.
Ülker Çikolata.
Bu da sesidir. Buyurun sesidir.
Zengin.
Göstereceğim arkadaşlar size. Döndürün.
Bu bir başlangıç. Televizyonda ilk kez. Yarın akşam Now'da.
Arkadaşlar, evimi nasıl buldunuz? Lütfen, lütfen kanalıma abone olur musunuz?
Dört müşteri kadar kullanılmaz.
Burada da şimdiki garaj var. Arkadaşlar, tam çekemediysem özür dilerim. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.